Evet arkadaşlar, bugün babamla birlikte oyun oynayacağız. Şimdi oynamak üzereyiz. Hemen toparlanıp geliyoruz.
Tamam. Ece, oyunun ismi ne söyler misin?
Oyunumuzun resmi şöyle. Bir tane bir tane kapatıyoruz. Kaç geldiyse bir tane bir geldi. Sonra en altına bakıyoruz. Bunu böyle yerleştiriyoruz.
Tamam. Göçmen Kuşlar Gala Gölü'ne geliyor diye oyunumuzun ismi. Herkesin pulları var. Pulların her biri herkese dörder tane var değil mi?
Aha.
Her bir kuştan herkese 4 tane var. İsimleri de arkasında yazıyor. Mesela Akça Cılıbıt diye bir kuş varmış. 4 tane. Kuğu var bende. 4 tane kuğum var mı benim acaba? Bakabilir miyim? 3. 4 tane kuğum var. Ondan sonra elmabaş patka. 3. 4 tane var. Kartal'da 4 tane var. Tamamdır. Peki. Sende hepsinden 4 tane var değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi oyunumuzun kuralları neydi? Bir tane piramitimiz var.
Bir tane de
Arkasında ve etrafında kuşlarımızın resimleri var. Onu attığımızda hangisi alta geliyorsa ona bakıyoruz.
ona bakıyoruz.
Kuğu ise bir sonraki dur kuğuya geçmeden önce bir de piramitimiz var.
K.
Sayı piramitimizi atıyoruz. Diyelim 3 geldi. Ve arkada da kuğu var. Kuğudan 3 tane sen koyuyorsun.
Koyun.
Elindeki pulları en erken bitiren oyunu kazanıyor.
Kazanır. Baba bu eve benzemiş.
Evet, o eve benzemiş birazcık. Şimdi o zaman sen başlayabilirsin.
Tamam. İlk önce baba.
İkisini de atabilirsin.
İlk önce bir.
Evet. 1 geldi. Altında ne varmış?
Elma baş palka.
Ördek. Evet, elmabaş patka, bravo. Değişik bir isim. Bir tane koyuyorsun. Tamam. Şimdi sıra bende. Bir tane ne geldi?
Açalım.
Kuğu. Bir tane kuğuyu koyuyorum. Evet. İlk önce kim bitirecek göreceğiz. İki tane neymiş?
İki. Elma baş palka.
Evet. Peki nereden biliyorsun onun olduğunu, ismini? Ezberledin mi? <laughs> Tamam. Sen hızlı gidiyorsun. Sen ördeğe çalışıyorsun Ece.
Sıra sende.
Sıra bende. Evet. Şimdi attım.
Ku.
Bir tane.
Ku. Gene ku.
Ne geldi? Altına bak. Neymiş? Akça Çılıbıt.
Akçıcılıbıt bir.
Nereden biliyorsun sen onu? İsmini biliyor musun? Evet. Bir tane Akça Çılıbıt koyayım ben.
3. Akçıcılıbıt 3 tane.
Tamam.
Ben bir tane koymuştum.
Bence ilk önce ben bitireceğim.
İlk önce mi? Tamam. Şimdi sıra bende.
Akçacılıktan bir tane kaldı.
Bir tane. Ne geldi?
Bakalım.
Neymiş?
Elma baş patka.
Bir tane mi? Tamam, ben de bir tane koyuyorum.
Atayım. Ben açayım.
Bir tane akça çılıbıt. Bir tane.
Akçacılık. Zaten benim bir tane var.
Sen bitirdin evet. Şimdi bende bir sürü var ya. Ben nasıl bitireceğim bunları?
Baba nasıl bitireceksin?
Evet. Bir tane ne geldi? Elmabaş patka. Bir tane vardı ve koydum.
Tamam mı? 2. Dur bakayım.
Neymiş bakalım.
Elma baş patka.
Elmabaş patka.
Bir tane var, onu da koyuyorum.
Tamam. Şimdi sıra bende.
O benim 2 tane var. Çok şanslıyım. <gasps>
Bir tane kuğu.
Cool.
Ben çok yavaş gidiyorum ya. Sen kazanacaksın galiba Ece.
Baba çok.
Ne çıktı?
Elma baş patka.
3 tane.
Ama yok.
Yok. O zaman sıra bende. 2.
3.
2 tane akça çılbıt.
3. 4.
Akça çılbıt hangileri?
Sıra bende.
Şunlardan 2 tane.
Bakacağım.
Vay be.
1.
Ece bakalım kim bitirecek?
Bakalım. Bir orman kartalı. Bir.
İlk defa kartal çıkıyor galiba.
Evet, ilk defa kartal.
Birinci kartalı sen koydun. Bakalım bana ne çıkacak. Bir tane.
Açayım mı?
Aç. Ne çıktı?
Büyük orman kartalı.
Kartal mı çıktı? Tamam. Kartalı açılışı yaptık.
Ben de açayım.
3 tane.
3. Büyük orman kartalı.
Hı hı.
Ama benim 3 tane var.
3 tane.
Oha!
Hepsini tamamladın o zaman.
Hayır. Daha kular var.
Kuğularım var senin daha ama benim bir sürü şeyim var. Demek ki sen kazanacak gibisin. 2 tane ne var?
Bakalım. Akçacılıbıt. Ama bir tane var.
Bir tane kalmış. Onun için onu bırakıyorum. Ve tamamladım.
13. 5.
Kuğum var 2 tane. Ördek ve kartal.
2. Neymiş?
Senin ne çıktı?
Tabii büyük orman kartalı.
Ama maalesef sende bitti. Onun için ben atıyorum.
Bende sadece kuğu var. Çok şanslıyım.
3 tane büyük orman kartalı.
Yok yok mu?
Hepsini veriyorum böylece.
1
Kurtuldum. 3 tane.
3. Kuğu da yok. Ya ama çok şanslıyım.
Ece çok şanssız gidiyorsun sen.
Ama hepsini bitirdim.
Bir tane orman kartalı ben de bitirmişim.
Orman kartalı.
Onun için anlatamıyorum.
Büyük orman kartalı. Orman kartalı değil. Büyük
Büyük orman kartalı evet.
kuğu çıktı. Anne.
Sende yok mu? Hadi be.
Kaç tane kuğudu?
2 tane.
Sende daha 2 tane kalmış. Ama bende çok var Ece. Ne yapacağız?
Ne yapalım?
Sen şampiyon olacaksın galiba. Her zamanki gibi sen şampiyon olacaksın Ece.
3 ve ku.
Neymiş? Ku. 2 tane mi?
Aha.
3 tane yazıyor ama bende 2 tane var. Onun için ikisini bırakıyorum.
Ay. Ay.
Bir tane.
Bir. Zaten ku olmaz.
Oo, kartal çıktı maalesef.
İnşallah çıkmasın, çıkmasın.
Bir tane. Ne çıkmış bana? Bir tane çıktı.
Elma baş patka.
Evet. Bitireceğim ben galiba Ece. 3 tane. Aman Allah'ım, o ne?
Ku.
Ku. Sen bitirdin Ece. Şampiyon oldun.
Yes.
Benim halbuki bir tane kalmıştı.
Yes.
Çok yaklaşmıştım ama sen şampiyon oldun.
Yes.
Peki. Peki çak o zaman.
Yes, yes, yes.
Tamam. Sen
Arkadaşlar, oyunumuzu beğendiyseniz lütfen abone olun.